Merhaba arkadaşlar. Bugün ehliyet alacaklar için birkaç tavsiyede bulunacağım. İlk olarak ehliyet kursuna yazılmamız gerekiyor. Bunun için de gerekli evraklar kimliğiniz, adli sicil kaydınız ve mezun belgeniz. Eğer ilkokul dördüncü sınıf mezunuysanız en kötü ehliyet kursuna yazılabiliyorsunuz. Daha sonra ehliyet alma sürecinde ilk olarak teorik derslerimiz başlıyor. Teorik derslere e, katılmanız teorik sınavda size yardımcı olacaktır. Kursumuzun bize verdiği kitapçıktan da çalışarak sınava girebilirsiniz. Ayrıyeten internet siteleri üzerinden, kitaplardan çıkmış soruları çözüp girerseniz bu size yardımcı olacak. Daha sonra ehliyet alma sürecinde direksiyon derslerimiz başlıyor. Direksiyon derslerine eksiksiz katılmamız gerekiyor. Varsa imkanınız çevrenizde direksiyon e, derslerinize yardımcı olacak şekilde direksiyon pratiği bol bol yapabilirsiniz. Daha sonra kurul e, yanınızda birkaç kişiyle beraber sınava giriyorsunuz. Bir veya iki kişiyle beraber. Sınavı geçerseniz eğer ehliyetimizi alıyoruz. Sınavdan kalırsak biz e, tekrardan deneme imkanınız var. Bunun için ayrıyetten bir ödeme yapmamız gerekiyor. Bu yüzden kalmamaya dikkat edelim. Hepinize bu süreçte iyi çalışmalar diliyorum.